Merhaba çocuklar. Bugün kareköklü sayıların hangi tam sayıya daha yakın olduğunu bulmayı öğreneceğiz. A büyüktür B büyüktür C ise kök A da büyüktür kök B büyüktür kök C sıralaması doğrudur. Şimdi kök 23 hangi tam sayı yakındır? Bunu bulalım. Bu önce hangi tam kare sayılar arasında olduğunu bulmamız lazım. Bu sayı 16 ile 25 arasındadır. Yani kök 16 küçüktür karekök 23 küçüktür kök 25 yazabiliriz. Bunlar tam kare sayılar. Kök 16 neydi? 4'tü. Küçüktür karekök 23 küçüktür. Kök 25'i de 5 olarak yazabiliriz. Kök 23 4 ile kök 23 4 ile 5 arasındadır. Ama bize sorduğu soru neydi? Hangi tam sayıya daha yakındır? 23'ten 16'yı çıkaralım. 7 kalır. 25'ten şunların farkını alıyorum. 25'ten de 23'ü çıkarırsam 2 kalır. Aradaki fark hangisine daha az? Tabii ki 25 ile 23 arasındaki fark daha az. O zaman bu sayımız 5'e daha yakındır. 5'e daha yakındır diyebiliriz. Aşağıda verilen sayılar hangi tam sayılar arasındadır? Bunları bulalım. Tabii bunun için tam kare sayıları iyi bir şekilde bilmemiz lazım. Bu 64 8'in karesi, kök 64 küçüktür kök 67 küçüktür 8'in karesiydi. 9'un karesi ne olur? 81 olur. Şöyle yazabiliriz. 64 8'in karesi, bunu dışarıya 8 olarak çıkarabiliriz. Kök 67 arada da küçüktür 81'de 9'un karesiydi. Hangisi tam sayılar arasındaymış? 8 ile 9 arasındadır diyebiliriz. Diğer sayımız karekök 176. Karekök 176 da 169 13'ün karesiydi. Küçüktür kök 176 küçüktür 14'ün karesi neydi? 196 idi. Bunları da ezberlerseniz sizin için iyi olur.
Burası 13'ün karesiydi, 169 küçüktür. Bunu aynen yazıyoruz. 196 da 14'ün karesiydi. O zaman karekök 176 sayısı 13 ile 14 arasındadır diyebiliriz. Diğer örneğimizde sayımız bu sefer ne oldu? Eksi kök 93. Bu sayı eksi 100 ile küçüktür. Eksi kök 93 küçüktür. Bu 10'un karesiydi. 9'un karesi ne yapar? 81. Yani eksi ile artı sayılarda tam tersine dönüyor bu sayılarımız. Burası eksi 10 olarak yazabiliriz. Eksi kök 93 küçüktür. Burası da ne olur? Eksi 9 olur. 9'un karesi 81'di. Eksi kök 93 sayımız eksi 9 ile eksi 10 arasındadır. Eksi kök 22 sayısı hangi sayılar arasındadır? Eksi kök 22, eksi kök 25, eksi kök 22. Bu 5'in karesiydi. 4'ün karesi ne olur? 16 olur. Bu şekilde yazabiliriz. Bu eksi kök 25, 5 olarak dışarı çıkar. Eksi 5, eksi kök 22 küçüktür. Eksi kök 16 da eksi kök eksi 4 olarak yazabiliriz. Eksi kök 22 sayısı hangi sayılar arasındadır? Eksi 4 ile eksi 5 arasındadır. Buradaki örneğimizde aşağıda verilen tam sayıların hangi tam sayıya daha yakın olduğunu bulalım. Burada da hangi tam sayıya daha yakın olduğunu bulacağız. 89 kök 81 9'un karesiydi. Küçüktür 89. 10'un karesi ne olur? 100 olur. Şöyle yazabiliriz bunu. 9 kök 89 küçüktür. Kök 100'ü de 10 olarak yazabiliriz. Şimdi bu sayı hangisine daha yakın? 89'dan 81'i çıkaralım. Aradaki fark 8. 100'den 89'u çıkaralım. 10'dan 9 çıktı 1, 9'dan 8 çıktı 1, 11. Evet, aradaki fark bunda daha az. O zaman bu sayımız hangisine daha yakın olacak? 9'a daha yakındır. Diğer örneğimizde kök 138. Bu da karekök 121, yani 11'in karesi oluyor. Kök 138 küçük 12'nin karesi neydi? 144'tü. Soru çözdükçe zaten bunları ezberleyeceksiniz. Kök 121 11 olarak yazabiliriz. Kök 138 küçüktür. Kök 144'te 12'dir. Burada hangi sayıya daha yakın? 138'den 121'i çıkaralım. 7. Burası 17 fark. 144'ten de 138'i çıkaralım. Buradaki fark ne olur? 14'ten 8 çıktı 6. Buradan 3'ten 3 çıktı 0, 6. Hangisindeki fark az? 6. O zaman ikinci sayıya daha yakın olacak. Yani bu kök 138 12 sayısına daha yakındır. Diğer sayımız eksi kök 11. Evet, bunda eksi sayımız var. Bu da 9 ile 16 arasındadır ama eksi 16 daha küçüktür. O yüzden tam ters şekilde yazıyoruz bunu. Eksi kök 9. 3'ün karesi ve 4'ün karesi bu aralarda. Burası eksi 4 küçük. Eksi kök 11 küçük. Burayı da eksi 3 olarak yazabiliriz. Şimdi aradaki farka bakalım. Buradaki fark 5. 11'den 9'u çıkarırsak 2. Tabii bunlar eksili sayılar. Buradaki fark daha az olduğu için bu sayı eksi 3'e daha yakındır diyebiliriz. Eksi kök 66 hangi sayıya daha yakın? Eksi kök 66'yı yazalım. 64 ile bu da 81 arasındadır ama eksi kök 64 daha büyüktür. 8'in karesi 9'un karesi neydi? 81'di. Onu da bu tarafa yazıyoruz. Burası eksi 9 olur. Küçüktür. Eksi kök 66 küçüktür. Burası da eksi kaçtı bu? 8'di. Şimdi farka bakalım. 81'den 66'yı çıkarırsak burası 5. Burada 7 kaldı. Buradaki fark 15. 64'ten de 66'dan da 64'ü çıkarırsak fark 2. O zaman bu sayımız da neye yakın oldu? Eksi 8'e daha yakındır diyebiliriz. Evet, burada da bir örneğimiz var. Kök 32 ile kök 110 arasında kaç tane doğal sayı vardır? Şimdi 5 kere 5 25 olsa 32'den küçük. 6 kere 6 36, kök 32'den kök 36 büyüktür. Başka 7 kere 7 49, 8 kere 8 64, 9 kere 9 81, 10 kere 10 100, 11 kere 11 121'di. Fakat 121 buradan küçük olduğu için bunu alamıyoruz. Toplam kaç tane sayımız oldu? Burada sayalım. 1, 2, 3, 4, 5 tane. 5 sayı vardır diyebiliriz. Diğer örneğimizde de kök 4 küçük a küçük kök 25 küçük b küçük kök 64 yandaki sıralamaya göre a ve b doğal sayıların toplamını alabileceği en küçük değer kaçtır? Bu kök 4'ü 2 olarak yazalım. Küçük a küçük kök 25'i de 5 olarak yazabiliriz. Kök 64'ü de 8 olarak yazabiliriz. Şimdi burada a ve b yerine hangi sayıları yazabiliriz? 2'den büyük olacak 3 yazabiliriz. 5'ten de küçük olacak 4 yazabiliriz. B yerine hangi sayıları yazabiliriz? 5'ten büyük olacak 6, 8'den de küçük olacak 7 de yazabiliriz. Bizden en küçük değeri istiyordu. En küçük A kaç olabilir? 3 olabilir. B de en küçük 6 olabilir. O zaman en küçük değerleri ne olur? A artı B 3 artı 6'dan en küçük değeri 9 olur. Burada dersimiz bitti. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.